Yakın ve uzak, Mesih'in hükmetmek ve egemenlik sürmek için geri dönüşüyle ilgili görüşümüz ne olursa olsun, onun imanlıları her an yeryüzünden kaldırabileceğini düşünmeliyiz. Vahiy 19, 11, 16'ya bir göz atalım. Sonra göğün açıldığını gördüm. Beyaz bir at vardı. Şimdi hatırlayın ki ilk mühre baktığımızda beyaz bir atla karşılaşmıştık. Ama bu bir aldatmaca gibi görünüyor ve muhtemelen ya da en azından Mesih gibi davranan Mesih karşıtına atıfta bulunuyor olabilir. Ve temelde Mesih karşıtının Mesih gibi davranacağına dair pek çok ifade vardır. Ama kim olduğu ile ilgili hiçbir soru yoktur. Bundan sonra göğün açılmış olduğunu, beyaz bir atın orada durduğunu gördüm. Binicisinin adı Sadık ve Gerçektir. Kim olduğu ile ilgili büyük bir ipucu aslında var. Adaletle yargılar, savaşır. Sadece Tanrı bunu yapabilir. Sadece İsa Mesih yapabilir. Gözleri alev alev yanan ateş gibidir. Başında çok sayıda taç var. Üzerinde kendisinden başka kimsenin bilmediği bir ad yazılıdır. Ve bu arada bu çok etkileyici. Çünkü Filipililer 2. bölümde bir noktada her dizin çökeceği yazıyor ve onun her ismin üstünde bir ismi vardır. Bu ne anlama geliyor? Her ismin üstünde bir isim. Bu konuda yüzeysel bir yargıda bulunabilirsiniz. Ama burada onun kendisinden başka kimsenin bilmediği bir adının yazılı olduğu gerçeğinden söz edilmektedir. Ve bir gün bunun gerçekten ne anlama geldiği ortaya çıkabilir. Bu isimde bizim bile anlamadığımız bir şey var. Kana batırılmış bir kaftan giymişti ve orada dökülen kan onun kanı değil, kötülüğe karşı savaşın kanıdır. Tanrı'nın sözü adıyla yazılır. Beyaz, temiz, ince ketene bürünmüş olan gökteki ordular ve bu muhtemelen sembolik olarak tüm imanlara atıfta bulunmaktadır. Başka bir deyişle tüm imanlar Mesih geldiğinde onunla birlikte geri döneceklerdir. Beyaz atlara binmiş onu izliyorlardı. Ve kuzunun evlilik yemeğinde okuduğumuz ince ketenler nedeniyle kilisenin kesinlikle buna dahil olacağına dair bir ipucu vardır. Ama biz bunun tüm imanları kastettiğini düşünüyoruz. Ağzından ulusları vuracak keskin bir kılıç uzanıyor. Onları demir çomakla güdecek. Her şeye gücü yeten Tanrı'nın ateşli gazabının şarabını üreten masarayı kendisi çiğneyecek. Kaftanının ve kalçasının üzerinde şu ad yazılıydı: Kralların Kralı ve Rablerin Rabbi. Bu tür bir savaşa yalnızca doğruluk dahil olabilir. Yalnızca Tanrı kendi doğruluğu içinde dahil olabilir. Hiçbir insan burada olanlarla ilgili olarak doğru kişi olamaz. Ayet 19'da okumaya devam ediyoruz. Sonra canavarı, dünya krallarını ve onların ordularını ata binmiş olanla onun ordusuna karşı savaşmak üzere toplanmış gördüm.
Canavar, Mesih karşıtını ifade eder. Yeryüzünün kralları da muhtemelen gerçek krallardır. Gerçek ordular bu atlıya karşı savaşmak için bir şekilde bir araya geldiler. Onunla birlikte olan çok sayıda insan, canavarla onun önünde doğaüstü belirtiler gerçekleştiren sahte peygamber yakalandı. Daha önce okuduğumuz tüm bu mucizeleri gerçekleştiren ve insanları Mesih karşıtı olan canavara yönlendiren kişi, sahte peygamber canavarın işaretini alıp heykeline tapanları bu belirtilerle saptırmıştı. Bu da 666 sayısıydı. Bu bir adamın sayısıdır. Her ikisi de kükürtle yanan ateş gölüne diri diri atıldı. Geriye kalanlar da ata binmiş olanın ağzından uzanan kılıçla öldürüldü. Bütün kuşlar bunların etiyle doydu. Şimdi geriye dönüp baktığımızda eğer doğru bir yorumla Babil kenti yeniden inşa edilecekse bunun doğru olduğunu varsayalım ya da bunun bir tür dünya gücü olduğunu varsayalım. Roma olabileceğini varsayalım. Bazıları bunun Roma şehri olabileceğine inanmaktadır. Çünkü bu pasajda yedi tepeye atıfta bulunulmaktadır ve Roma yedi tepe üzerine kurulmuştur. Bu da yeniden canlandırılmış bir Roma İmparatorluğu olması gerektiği anlamına gelir. Ama bunun doğru olduğunu varsayalım. Örneğin Babil'i ele alalım ve sonra yeniden inşa edilecek ve sonra büyük sıkıntı sırasında bir noktada yok edilecektir. Eğer bu doğruysa canavar dünyayı yöneten siyasi bir güç ve ekonomik bir diktatör olarak tek başına ayakta kalacaktır. Babil gitti diyelim. Başka bir gözlem şudur. Aynı zaman dilimi boyunca daha önce gördüğümüz gibi bu 3,5 yıl 144 bin Yahudi İsa Mesih ile ilgili gerçeği açıklayacaktır. Bazıları onların dünyayı dolaşacaklarına inanır. Onlar 144 bin elçi Pavlus gibi olacaklar der. Üçüncü bir gözlem ise iki tanık da Tanrı'nın yeryüzündeki temsilcileri olarak öne çıkacaktır. Bu iki kişiye baktık. Muhtemelen Musa ve İlyas'tır. Onlar ebedi kurtuluşu da vaaz ediyorlardı ve muhtemelen Yeruşalim'de bulunuyorlardı. Modern iletişim sayesinde tüm dünyanın bu gerçeği görmesi mümkündür. Canavar yani Mesih karşıtı tarafından öldürüldüklerini söylediler. Onların dirildiğini ve sonra cennette taşındığını söylediler. Vahiy kitabından bunun dünyanın her yerinde görülebileceği anlaşılmaktadır. Bugünün iletişiminde biliyorsunuz, gelecekte olabilecekler de olasılık dahilindedir. Dördüncü gözlem ise şudur. Tüm bu olaylar Mesih'in canavara, yeryüzünün krallarına ve onların ordularına karşı savaşmak üzere dünyaya dönüşüne işaret etmektedir. Burada sadece tek bir şeyin gerçekleşmediğini söylüyoruz. 144 bin kişi var, iki tanık var. Babil gibi bir dünya gücünün ortaya çıkışı söz konusudur. Ancak Mesih, mühür, borazan ve tas yargılarının hepsi bu zaman diliminde gerçekleşmeden önce geri dönmeyecektir. Demek istediğim burada Vahiy'in 6. bölümünden 16. bölümüne kadar çeşitli bölümlerinde anlatılan pek çok şey oluyor. Tüm bunlar yeryüzünde gerçekleşiyor. Şimdi bazen durup bunu sadece tek bir olay olarak düşünüyoruz.
İki tanık, 144 bin, başka bir olay gibi. Mühürler, kaseler, yargılar ve borazanlar, başka bir olay. Tüm bunlar gerçekleşiyor ve yoğunlaşıyor. Şimdi bunun için bir sorumuz var. Mesih'in dünyaya ikinci gelişine işaret eden tüm bu işaretler ışığında diğer yeni anlaşma yazarlarının İsa Mesih'in her an gelebileceğini öğretmelerini ve sizi şaşırtmasını nasıl açıklayabiliriz? Yani tüm bu işaretler karşısında şaşırmak için gözlerinizi kapatmış olmanız gerekir. Bu nasıl olabilir? Diğer yeni anlaşma yazarlarının vahiy kitabında anlatılan tüm bu olaylar gerçekleşmeden İsa Mesih'in her an gelebileceğini öğretmelerini nasıl açıklayabiliriz? Sanırım bunun bir cevabı var. Onlar bunun her an olabileceğine inanıyorlardı. İsa Mesih'in herhangi bir zamanda gelebileceğine inanıyorlardı. 1. Korintler'de bunu görüyorsunuz. İşte size bir sır açıklıyorum. Hepimiz ölmeyeceğiz. Son borazan çalınınca hepimiz bir anda göz açıp kapayana dek değiştirileceğiz. Evet, borazan çalınacak. Ölüler çürümez olarak dirilecek ve biz de değiştirileceğiz. Başka bir deyişle bu gerçekleşecek bir şey olacaktır. Her an gerçekleşebilir ve yeni anlaşmadaki inananlar bunu aradılar. Şöyle demediler: Babil yeniden inşa edildikten ve 144 bin kişi dünyanın etrafında döndükten sonra onun geleceğini biliyoruz. Veya iki tanık öldürülüp dirildikten sonra. O zaman İsa'nın geleceğini biliyoruz. Onlar bu şekilde düşünmüyorlardı. Selanikliler Pavlus'un mektuplarından anlık olarak gerçekleşebilir. Kardeşler, umudu olmayan öbür insanlar gibi kederlenmemeniz için gözlerini yaşama kapamış olanlar konusunda bilgisiz kalmanızı istemiyoruz. İsa'nın ölüp dirildiğine inanıyoruz. Aynı şekilde Tanrı, İsa'ya bağlı olarak gözlerini yaşama kapamış olanları da onunla birlikte geri getirecektir. Ve inanıyorum ki bu, İsa geri döndüğünde inananları yeryüzünden kaldırmak için geldiğinde Mesih'le birlikte gitmek için ölen ve Mesih'le birlikte olan herkesin geri döneceği ve yepyeni bir beden alacağı gerçeğini ifade eder. Ve o zaman hep birlikte diriltilip cennete alınacağız. Sonra biz yaşamakta olanlar, hayatta olanlar, onlarla birlikte Rabbi havada karşılamak üzere bulutlar içinde alınıp götürüleceğiz. Böylece sonsuza dek Rab'le birlikte olacağız. Bu gerçekleştiğinde imanlar İsa ile havada buluşacak ve cennete döneceklerdir. Şimdi bunu vahiyde okuduklarımıza ilişkilendirin. Şu anda hemen gerçekleşecek olan herhangi bir yargıya dair bir ipucu yoktur. Ancak vahiyde okuduklarımız İsa dünyaya döndüğünde ve İsa'nın söyledikleri vahiy kitabında anlatılmaktadır. İsa inanmayanları yargılarken inananlar da onunla birlikte geri döneceklerdir. Bunu nasıl çözebilirsiniz? Mesih'in ikinci gelişine işaret eden bu belirtilerle ilgili bir önceki sorunun yanıtının yalnızca iki olay olduğu şeklinde olabileceğini düşünüyoruz.
İlk olay genellikle kilisenin mest olması olarak adlandırılır. Şüphesiz bu büyük belirtiler gerçekleşmeden önce gerçekleşecektir. Bu sonuca varabileceğimizi düşünüyoruz. İkinci olay ise bu belirtiler gerçekleştikten sonra olacaktır. Ve vahiyde az önce incelediğimiz bu bölümde okuduğumuz şey de budur. Beyaz bir atın üzerinde geldiğinde ve Mesih'e karşı savaşmaya çalışan tüm düşmanları yok ettiğinde, yani soru şu: Mesih'in imanları yeryüzünden almak üzere gelişi her an gerçekleşebilecek olsa da ilk olayın gerçekleşmesine her zaman hazır olmamız gerekirken kutsal kitaba dayalı hangi belirtiler vardır? Az önce bazı ipuçlarına baktık. Örneğin eğer Babil yeniden inşa edilmeye devam edecekse bu dikkatimizi çekecektir. Yuhanna'nın gördüğü şeyin tam olarak bu olduğunu söyleyemeyiz. Ancak dikkat çekecektir. Tıpkı İsrail'in 1948'de bir ulus haline gelmesi gibi. Bu önemli çünkü peygamberlerde gelecekte olacaklarla ilgili olarak İsrail'e çok fazla atıf var. Gerçekten de çölün bir çiçek gibi açacağı yerde ya da İsa Mesih'in Yeruşalim'de Davut'un tahtında hüküm süreceği gerçeğinden bahsediyor. Bununla ilgili pek çok kehanet var. Bu yüzden ne olduğuna baktığımızda bilirsiniz. Yüzyıllar sonra İsrail bir ulus haline geldi. Bu benim dikkatimi çekmeli. İhtiyatlı olmalıyım ama dikkatimi çekiyor. Ve eğer Roma İmparatorluğu'nun yeniden canlandığını görürsek ve bunu Daniel'in kitabında okuduklarımızla karşılaştırırsak bu bizim dikkatimizi çekmelidir. Bence bunlar izlememiz gereken 3 önemli şey ama dikkatli bir şekilde izlemeliyiz ve ayrıntılar konusunda ahkam kesmeye başlamamalıyız ama uyanık olmamız gerekir. Pavlus Timoteos'a yazdığı son mektubunda dikkat etmemiz gereken başka şeyler de olduğunu söyler. Son günlerde zor zamanlar yaşanacaktır. Bununla ilgili tek sorun İbranilere göre son günlerin İsa'nın gelişiyle başlamasıdır. Yani Tanrı'nın planına göre son 2000 yıldır son günlerdeyiz. Ancak yaklaştıkça bu şeyler kesinlikle dünya çapında vurgulanacaktır. İnsanlar kendilerini seven, para düşkünü, övüngen, kibirli, küfürbaz, anne baba sözü dinlemez, nankör, kutsallıktan ve sevgiden yoksun, uzlaşmaz, iftiracı, özünü denetleyemeyen, azgın, iyilik düşmanı olacaklar. Hain, aceleci, kendini beğenmiş, Tanrı'dan çok eğlenceyi seven, Tanrı yolundaymış gibi görünüp bu yolun gücünü inkar edenler olacaktır. Böylelerinden uzaktır. Şimdi, bu tür şeyler 2000 yıldır var ama bir kehanette bulunabilirim. Ben bir peygamber değilim ya da bir peygamberin kızı değilim. Ama bu şeyler vurgulanacak ve kesin olarak söyleyebileceğim bir şey var. Mesih'in ikinci gelişine hiç olmadığımız kadar yakınız. O zaman amin mi? Amin.